Olay sabah saatlerine Kastamonu Sinop Karayolu Taşköprü ilçesine bağlı Alatarla Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Orhan Çelik idaresindeki Türkay Turizm'e ait 34 TSY 73 plakalı Mercedes marka yolcu otobüsü, sürücüsünün karlı havada direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak tarlaya devrildi. Yaşanan feci kazada 6 kişi hayatını kaybetti, 33 kişi de yaralandı. Yaralanan vatandaşlar bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Taşköprü Devlet Hastanesi ve özel Kastamonu Anadolu Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Dediğim gibi hani bir şey yok ama tomografide de yine bir şey var mı yok mu bir görelim. Ona göre net bir şekilde taburcu edelim. Tamam. Tamam.
Bununki iyileşti, iyileşti.
Bunun kulağında bir şey var.
Evet, kulağı çok güzel. Kulağı kötü.
Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavileri devam eden yaralılar yaşadıkları dehşet anlarını anlattı. Kaza anını anlatan yaralılardan Cemil Altun şunları söyledi.
Sinop Erfelekliyim. Kendim işler, ticaretle uğraşıyorum. İstanbul'a iş için gitmiştim. Dün akşam saat 7:20 civarlarında otobüsümüze biletimizi almıştık ve Sinop Esenler Otogarı'na otobüse bindik. Ve iki şoför mevcuttu. Kastamonu kadar çok güzel bir şekilde geldik. Kastamonu kar başladı. Yerlerde kaygandı biraz. Kastamonu bir 40 dakika mola vermiştik. Mola verdikten çıktıktan sonra bir aradan 15-20 dakika geçti gibi uyumuyorduk o zaman. İşte falan bir kahve servisi yapılmış otobüste. Sonra ışıklar kapandı. Herkes uyuyor zaten. Oradan bizim gözümüz abimler zaten arkamızda, önümde oturuyordu. Ben de arkada oturuyordum. Bir ses duyuldu. Otobüs hafiften sallanmaya başladı. Önden biraz bağırtılar geliyor, biz de ne oluyor deyince bir de otobüs devrildi. Orada otobüsün yattığı yerde bir ağaç var zaten. Ağaç olmasa şu an bizler de yaşamıyorduk. O ağaç bizi, otobüsü biraz tuttu. Biz orada arada boşluk bulduk. Boşlukta ben çıktım önce. Bir tane genç kardeşimizi çıkardım ve onun annesi vefat etmiş. Amcamız vardı, oradan çıktılar. Ve herkes panikti. Bilinç hafızası vardı. Ben bir arkadaşım telefonu aldım ve jandarma 112 aradım. Ve sağ olsun 112 ekibi çok hızlı bir şekilde geldi. Jandarma olsun, 112 olsun, devletimiz bütün kurumları. Ve şu an şükür olsun benim sadakamızla biz buradayız. Ölenlerin mekanı cennet olsun. Sağlık durumu kötü anda Allah şifalar versin. Allah bir daha göstermesin. Vatanımıza, milletimize bu şekilde. Allah herkese yardımcısı olsun.
Diğer yaralı Yunus Özyurt'sa İstanbul'dan Sinop'a gidiyorduk. Bir anda kar yağışı başladı. Biz aslında muhabbet ediyorduk. Sonra otobüsün arkası kaymaya başladı. Bir daha da arabayı durduramadı. Otobüs yan yatıp devrildi dedi.
İstanbul'dan geldik. Sinop'a gidiyorduk.
İşte bir anda böyle bir kar başladı. Kar başlayınca da biz muhabbet ediyorduk aslında Özgen abiyle. Sonra arkası kaymaya başladı arabanın. Bir daha da durduramadı arabayı. Yan yattı işte, devrildi. Allah rahmet eylesin. Birkaç kişi herhalde vefat etmiş.
Peki seyahat boyunca herhangi buna benzer bir tehlike atlattınız mı?
Ağır yaralılar varmış.
Bugün.
Yok, oraya kadar çok güzel geldik aslında. Yani gayet iyi geldik. Ama ondan sonra hızlı geldi yani araba biraz.
Evet.
Bir de ya karda başlayınca daha da tedbirli olması gerekiyordu aslında ama oraya kadar güzel geldik yani. Ya dikkatsizlik, uykusuzluk, başka bir şey değil yani, onun başka bir amacı yok. Zaten şoför biz durduğunda, o araç değişimi olduğunda adam şey gibiydi hani böyle,
Takıldık bile hatta.
hatta orada muhabbet etti biraz, takıldık ya sen niye kalktın falan, yatsaydın gibilerinde de takıldık. Hani kendisine yani değişecek olan arabayı kullanan, kaza yapan şoföre söyledik.
Şoföre. Evet.
Dedik ya kalkmasaydın keşke falan dedik hani.
Uykulu gibi miydi?
Tabii canım yani şimdi adam alt katta uyuyordu. Sonra kaldırdılar uykudan. Hadi araba sür 10 dakika sonra. Olmuyor. Bence 10.
15 dakika sonra da kaza oldu. Bir alalım. Gel biraz gel. Gel.
Ve bu arada bütün sağ olsun valimiz geldi. Sağ olsun bütün devlet kurumu. Hepsine ayakta teşekkür ederiz.